Herkese selamlar. Başlangıcı biraz zorlu ama bitirişi gayet tatlı olacak olan bir haftaya giriyoruz. Bu hafta dilimize kesinlikle hakim olmamız lazım. Özellikle hafta içi günlerde birazcık sıkıntılar var. Bunun dışında bakalım başımıza daha neler neler gelecekmiş. Sevgili koçlar, bu hafta terazi güneşiyle beraber artık ikili ve romantik ilişkilerin önem kazanmaya başlayacağı, kısmetlerinizin açılacağı bir haftaya giriyorsunuz. Ama hafta içi günlerde özellikle lütfen dilinize hakim olun, fazla sert konuşabilirsiniz. Hafta sonu maddi konuda çözümler geliyor. Sevgili boğalar, ilk günler kendinizi birazcık gergin hissedebilirsiniz ama perşembe gününden sonra enerjiniz, motivasyonunuz yükselmeye başlıyor. Bu gayet güzel. Bu haftadan sonra ilişkiler konusu gündeminize gelmeye başlayacak. Gelecek planlarınızı bir gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Sevgili ikizler, özellikle sizin tüm hafta boyunca dilinizi tutmanızı öneririm. Çok fazla eleştirel konuşabilirsiniz. Aynı zamanda para konusunda da bir ayağınız mutlaka frende olsun. Çarşamba, perşembe günleri aşk açısından gayet iyi flörtler var. <laughs> Sevgili yengeçler, sizin için de cuma, cumartesi günleri aşk konusunda gayet güzel etkiler getiriyor ama haftanın geneli aile ilişkilerinde azıcık gergin. Lütfen dilinize hakim olun. Çok fazla eleştirel, kırıcı, incitici konuşuyor olabilirsiniz. Kendinizi frenleyin derim. Sevgili aslanlar, size hemen bir uyarı yapmak istiyorum. Hafta içi günler boyunca özellikle yazılı iletişim konusunda iş arkadaşlarınıza ters düşebilirsiniz. Dolayısıyla bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. Onun dışında çarşamba, perşembe günleri aşk ve flört açısından çok güzel tadın. Başaklar, bu hafta para konusu birazcık sıkıntılı. Üstüne üstlük siz de biraz fazla para harcama dürtüsü hissedebilirsiniz. Kendinizi frenlemeye bakın. En azından hafta sonuna kadar bekleyin derim. Sizin için flört ve eğlence vakitleri ise cuma ve cumartesi. Çok güzel. <laughs> Sevgili teraziler, sizin sezonunuz başlıyor ama haftanın ilk günlerinde aile konusu birazcık hassas gözüküyor. Birazcık fazla eleştiri, müdahale, kontrol söz konusu olabilir. Bu da canınızı sıkabilir. Hiç canınız sıkılmasın çünkü çarşamba, perşembe günleri sizin için tam eğlenmelik bir vakit. Sevgili akrepler, sezgilerinizin çok çok güçlendiği bir döneme giriyorsunuz. Rüyalarınıza mutlaka dikkat edin derim. Bu dönemde çok fazla dedikodu kulağınıza gelebilir. Bulaşmamanızı ve dikkatli olmanızı öneririm. Çarşambadan sonra paranız bereketlenmeye başlıyor. Sevgili yaylar, bu haftaya birazcık düşük enerjiyle başlasak da çarşamba gününden itibaren bu değişiyor ve gayet motivasyonumuzu, enerjimizi yeniden bulmaya başlıyoruz. Bu hafta para konusu biraz sıkıntılı, dikkatli olmak lazım. Arkadaşlıklar konusunda da zıtlıklar çıkabilir, haberiniz. Sevgili oğlaklar, iş yerinizde beraber çalıştığınız insanlarla ya da günlük sorumluluklarınızı paylaştığınız insanlarla birazcık sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Biraz fazla eleştirel bir dil kullanmadığınıza emin olun derim. Cuma cumartesiden sonrası sizin için çok. Sevgili kovalar, kesinlikle kısmetli bir sürece giriyorsunuz ama bu hafta içi günlerde gelecek planlarınızın böyle maddi sebeplerden engellendiğini ya da ertelendiğini hissedebilirsiniz. Sakın üzülmeyin derim. Ekim'in sizin için çok daha güzel kısmetleri olacak. Sadece bekleyin. Sevgili balıklar, bu hafta arkadaşlarınızla para konusu eğer varsa kesinlikle açmayın derim. İnsan ilişkileri birazcık çekişmeli olacak gibi duruyor. Bunu böyle mevsim geçişi gibi görmek lazım. Ekim ayının sizin için getirileri çok daha güzel olacak, sakın üzülmeyin.
İşte böyle arkadaşlar, bu hafta birazcık sıkıntılar var ama özellikle dilimizi tuttuğumuz sürece atlatılmayacak gibi değil. Ekim ayı çok daha yumuşak ve tatlı geçecek zaten. Yükseleninizi de mutlaka dinleyin. Haftaya görüşürüz. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.